Kızılcalı İlköğretim'den Rümeysa Çici, 5A sınıfındayım.
Merhaba, ben Sema Küçük. Kızılcahamam İlköğretim Okulu'nda 5A sınıfında okuyorum.
Ben Onur Öz, Kızıl İlköğretim Okulu'nda 5A sınıfında okuyorum.
Merhaba, ben Pelin Su Işık. 5A sınıfın, Kızılcahamam İlköğretim Okulu 5A sınıfında okuyorum.
Ben Semanur Altınışık, Kuzuculu İlköğretim Okulu'nda.
Evet, biz kısır grubundayız. İlk önce kısırımızı yapmak için taze yeşilliğimiz, nane, salata, maydanoz ve marul gibi karabiberimizi görüyoruz burada. Tuzumuz, kimyonumuz.
Sen de yardımcı olabilirsin. Ha, yardımcı olabilirsin.
Yoğurmaya başladın mı?
Hı hı, olur.
Yoğuruyor
Hı hı.
Burada su görüyoruz. Çünkü kısırı yoğurmak için su da ihtiyacımız olacaktır.
Çabuk. Diyoruz bulgurumuzu.
Böyle buralarda çok sevilen bir yemeklerdir böyle. Kısır baharın geldiğini anlatan yemektir böyle. Böyle başka yerlerde bulgur salatası olarak tanınır böyle ama burada yemek olarak tanınır. Bulgurun içi bu kısır hem iç hem de hem iç hem de kısır deriz. Böyle yoğrulur bunlar. Büyüklerimiz yoğurur öyle içinde maydanoz, marul, biber salçası ya da domates salçası konulur. Bu bulgur konulur böyle. Sonra da bu suyla daha da yumuşatılması şey yapılır. Bulgur sert olursa da çok yenmez yani.
Şimdi yeşilliklere bakarız. Kısır grubundayız. İnsanlar baharın geldiği için dışarı çıkmak isterler. Onun için de kısır yaparlar. Şeylerimiz tazedir.
Kısır yapılırken bazı yeşillikler toplanır, doğranır. Bazı malzemeler koyulur, yoğrulur ve yenir.
Kısırın içine sadece yeşillik mi koyuluyor çocuklar, yoksa başka şeyler de var mı?
Hayır. Nane koyulabilir.
Yeşilliğin haricinde bizim çok önemli.
Karabiber, tuz,
Evet, karabiber.
Evet.
salça, domates.
Kimyon, domates ve biber salçası.
Evet.
Çok önemli bir şeyimiz daha var.
Nar ekşisi bizim yöremize aittir.
Nar ekşisi. Hı hı.
Nar ekşisini kısır olman, nar ekşisi kısır hiç olmaz.
O. Ve içine bir de yağ koyulur.
Evet, yağ koyulur.
Evet, yağ koyulur.
Zeytinyağı tercih ederseniz daha güzel olur. Hem sağlık açısından hem de lezzeti daha güzel olur.
Evet, şimdi
Yeşillikleri katarken içine yağ ve ekşiyi dökeriz aynı zamanda.
Oğlum kolum biraz yukarıya. Şunu. Taze yeşillikler, ekşi yağ. Şimdi kızlar biriniz yağ koyun bakalım bana. Metehan şu kapları götür anneciğim.
biriniz de tepsiyi tutun. Tepsiyi tutun iyice.
Şöyle bir avuç dolusu doldurursan.
Evet, bol yeşillikli.
Doldur, doldur, doldur. Biraz daha koy.
Bol yeşillikli bir kısır.
Yeter mi?
Tamam. Yetmez ama neyse. Şeyi de birazcık ver bakalım. Ekşiden. Ne kadar yağ ekşisi bulunursa güzel olur.
Nar ekşisi bu.
Tamam. Evet. Bu bizim özel bu yöreye ait. Nar ekşisi her yerde böyle güzel
Aynı zamanda soğan da.
Nar pekmezi de deniyor.
olmaz.
Antep, başka? Antep ve Hatay yöresinde.
Onlar biraz tatlı oluyorlar. Bizim buradaki gibi ekşi olmuyor.
Evet.
Hamur sert olunca yenmiyor, yumuşak olunca yeniyor. Aynı zamanda nar eşkisi de güzel bir tat katıyor.
Annelerimiz her zaman nar yetiştiği zaman nar yaparlar. Yani nar eskisini.
Baharda.
Çırparak.
Evet.
Suyunu çıkartırlar, sonra da yakarlar. Ya pişirirler.
Pişirirler.
Evet. Onları kaynatıyorlar. Suyu gidince ne oluyor?
Evet.
Biraz daha koyu bir kıvamda oluyor. Değil mi?
Evet.
Narın suyudur aslında bu. Koyulaşmış nar suyu kaynatılmış.
Evet. Çok sağlıklıdır.
Nar şerbeti de vardır.
Evet, tatlı nardan yapılıyor değil mi o da?
İçine şeker ben hep yerdim.
Çok yerim.
İyice karıştıralım da ekşisi yağ.
İyice yesin. Birbirine yedireceğiz.
Tamam, kısırımız oldu.